Merhaba 7. sınıf öğrencilerim. Bugün sizlerle tam sayılar konumuzun tam sayılarda işlemler kısmındayız. Çarpma, bölme, toplama ve çıkarma konularında özellikleri ve örneklerini inceleyeceğiz. Toplama işlemi. Toplama işleminde hepinizin aslında çok karıştırdığı bir konu ve zorlandığınız bir konu. Genelde öğrencilerin de zorlandığı. Toplama işleminde şunu yapacağız. Öncelikle bazı kuralları bilmemiz gerekiyor. Kurallardan kastım şu. Mesela artı ile artıyı topladığında sonucun artı geleceğini, eksi ile eksiyi topladığında sonucun eksi geleceğini bilmen gerekiyor. Ne demek istiyorum? Mesela eksi 1 ile eksi 2'yi topladığında sonuç eksi 3 gelecek. Çünkü burada bir tane pul var. Burada ise iki tane pul var. Bir tane pul, iki tane eksi pul daha, yani eksi pul, eksi 2 pul daha, eksi 3 tane pul yapar bakın. İstersen pullardan düşün. İstersen birazdan öğreteceğim şuradaki ipucu kısmından düşün. İstersen de bazıları öğrenciler borç olarak düşünüyor. Oradan da düşünebilirsin. Artıları toplayalım. Artıları zaten az çok biliyorsun. Artılar zaten her zamanki toplama işlemimiz. Artı 4 ile artı 5 topladığımızda artı 9 gelecek. Peki birisi artı, birisi eksi olunca ne yapacağız? Birisi artı, birisi eksi olunca gençler savaş var diyeceğiz. Savaş var deme ne demek? Şu. Artıyı bir artı krallık olarak, eksi ise eksi krallık olarak düşüneceğiz. Diyeceğiz ki artı krallık ile eksi krallık savaşa girdiler ve askeri çok olan savaşı kazanacak. Mesela artı sayısı büyükse sonuç artı olacak. Eksi büyükse sonuç eksi olacak. Ve bunlar savaşa girdikleri için askerleri azalacak. Çıkarma işlemine döneceğiz. Yani şöyle mesela artı 4 ile eksi 1'in toplamını soruyor. Artı 4 ve eksi 1'i toplamına baktığımda diyeceğim ki artı 4 ile eksi 1 savaşa girdiler. Artı krallık ve eksi krallık. Hangisi sayısı daha çok? Hangisinin askeri daha fazla? 4'ün askeri daha fazla. Demek ki artı krallık savaşı kazanacak. Peki bunlar savaşa girdikleri için askerleri azalıyor. 4 askerler, burada bir asker var. Bunların hepsi azaldığı için ne oldu? 4'ten 1 çıkardım. 3. Bakın bu şekilde bulacaksınız. Karıştırmayanlar bu şekilde bulsun. Bence bu güzel bir yol. Bazıları mesela bunu da bazen de şununla yapıyorlar. Artı demek para demek. Benim 4 TL param var. Eksi demek borç demekti. 6. sınıftan hatırlarsınız. 1 TL borcum var. 4 TL'den 1 TL borcumu verirsem benim 3 TL'm kalır. Bazen de bunu yapıyorlar. Hangisini yapmak isterseniz. Toplama bitti. Gelelim çıkarmaya. Çıkarmada gördüğün gibi ne var? Gülücük oluşturma. Gülücük kuralı tamamen senin daha kolay yapman için uydurulmuş bir şey. Aslında aradaki eksiği değiştiriyorum. Ne demek istiyorum? Şöyle.
Bir tane örnek yapalım. Mesela artı 4 eksi eksi 3. Çıkarma işlemini gördüğünde hemen gülücük kuralı aklına geliyor. Bakın gülücüğümü oluşturdum. Şuradaki ağzı ve bunlar gözler. Gülücük kuralında gözler değişir. Yani burası artıya döner ve yanındaki göz de değişir, artıya döner. Yani işaretleri ters çevireceksin. Şimdi soruyu yazıyorum tekrar bakın. Artı 4 artı artı 3 oldu. Artı 4 artı 3 daha cevabımız ne oldu? Artı 7. Bakın bir tane örneği yaptık bile. Başka örnek yapalım. Ne olsun? Bu sefer de eksi 3'ten eksi 8'i çıkaralım. Hemen gülücük aklıma geliyor. Her zaman eksiği gördüğün an gülücük aklına gelecek. Gülücüğümü oluşturdum bakın. Artıya çevirdim, artıya çevirdim. Gözler değişti. Sorunun orijinal halini yazıyorum. Yani yeni halini yazacağım. Eksi 3 artı artı 8 haline geldim. Şimdi sorunun orijinal halini yazacağım. Eksi 3 artı artı 8 haline geldi. Şimdi diyeceğim ki toplama işleminde öğrendiğim kurallar aynen geçerli. Ne demiştik? Hangi krallık daha büyükse o krallık savaşı kazanacak. 8 daha büyük olduğu için artı krallık savaşı kazandı. Artık kazandığı bölgeye artı ismini verdi. Askerler savaştığı için azalıyordu. 8'den 3'ü çıkaracağım. 5. Bakın bunu da bulmuş olduk. Bir tane daha örnek yapalım. Sonra da geçeriz. Bu sefer de artı 8'den eksi 8'i çıkaralım. Hadi böyle olsun. Artı 8'den eksi 8'i. Yine her zamanki gibi ne yapıyordum? Gülücüğümü oluşturuyordum. Gülücüğümü çizdim. Gözlerini değiştirdim hemen. Eksiler artıya, artılar eksiye dönüyor. Her türlü böyle. Artı 8'i yazdım. Artı artı 8. 8 8 daha 16 oldu. Yani artı 16 oldu. Peki. Bir de şu ayrıntıyı da söyleyelim. Mesela bazen de şöyle sorular gelecek size. 2 eksi 5 diye. 2'den 5 çıkarmak. İstersen burada yine gülücüğü kullan. Ama gülücüğü kullanmak yerine küçük sayıdan büyük sayı çıktığı için direkt şunu yap. Küçükten büyük çıktığı için eksi 5'ten 2 çıktı 3. Ya da gülücüğünü oluştur. Gülücüğü de şuraya oluşturalım. Mesela 2 eksi 5. 5'i parantez içine aldım. Yanında gizli artı var. Hemen gülücüğümün çizdim. Gözlerini değiştirdim bakın. Soru şu halde. 2 artı eksi 5 haline geldi. 2 eksi 5 topladığında eksi 3 olarak cevabı bulacaksın. Bakın her türlü aynı sonuç gelecek zaten. Çıkarmayı da bitirdik. Geçtim Çarpma işlemine. Çarpma işlemi en kolay yaptığınız işlem. Sadece iki tane özellik bilmen gerekiyor. Artıların çarpımı artı, eksilerin çarpımı artı. Yani aynı işaretler çarpılıyorsa sonuç pozitif, farklı işaretler çarpılıyorsa sonuç negatif olarak bilmen yeterli. Ya da dostumun dostu benim dostumdur. Düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Dostumun düşmanı benim düşmanımdır. Bazen de bundan yapıyor öğrenciler. Hangisini tercih ederseniz. Geldik bölmeye. Bölme ile çarpma bakın aynı yazmışız. Bölme ile çarpma tamamen özellikleri aynı. Artı ile artıyı bölersen artı, eksi ile eksiyi bölersen artı, artıyı eksiye bölersen eksi. Yani yine aynı işaretlilerin bölümü pozitif, zıt işaretlilerin bölümü negatif olarak bilmen yeterli. Şimdi örnekler yazmışız. Örnekleri hep beraber yapalım. Bakın artı 2 ile artı 3'ü çarpmış. Aynı işaretler olduğu için ne yapıyordum? Artı oluyordu sonuç. Yani pozitif oluyordu. 2 kere 3 de 6. Zıt işaretlerin çarpımı neydi? Negatifti. 21 ile 4'ü çarpacağım. 84. Karıştıran öğrenciler ilk başta işaretleri çarpın, sonra sayıları çarpın. Mesela bakın bölme işlemi. Önce ne yapacağım? Artının artıya bölümü artı. 49'u 7'ye böldüm 7. Eksinin eksiye bölümü artı. 8'in 4'e bölümü 2. Aynı işaretlerin bölümü artıydı. Burada da iki tane çıkarma ile ilgili yapmışız. Tekrar bir hatırlayalım unutmayın diye. Çıkarma işlemi görünce hemen aklıma kenarına çizdiğim büyük bir gülücük aklına geliyordu. Gülücük metodu. Hemen gülücüğümü oluşturdum. Bakın işaretler yani gözler tersine döndü. Soruyu tekrar yazıyorum. Eksi 1 artı eksi 2. Eksi 1 ile eksi 2'yi topladığında eksi krallıklar birleşir. Yani eksi 1 ile eksi 2 çarpışmayacak. Bu sefer birleşecekler. Sonuç eksi olacak. 2, 1 daha 3. Geldim alttakine. Gülücüğümü oluşturdum. Başka renk almaya çalışıyorum da o yüzden karışıyor biraz. Artıya döndü, artıya döndü. Soruyu yazıyorum tekrar. Artı 4 artı artı 3. Bakın 4, 3 zaten bildiğimiz toplama işlemi. Cevabımız artı 7. Bunu da yaptık. Bakın çarpmayla bölme, toplama, çıkarma çok kolay aslında. Sadece bilmen gereken birkaç özellik var. Onları da eğer halen daha karıştırıyorsan videoyu durdur lütfen. Aldığım o notları sen kendin defterine yaz. Ya da notlara yazıp masana yapıştır. Çünkü gözünün önünde olduğu sürece daha net kafana yerleşecek. Gelelim tam sayıların kuvveti diye de bir konu işledik 7. sınıfta. Kuvvet demek zaten biliyorsun 6. sınıfta da işledik. Askerimizin kuvveti vardı. Yani üslü sayılar olarak ifade edilmesiydi. Negatif tam sayıların çift kuvveti pozitif, tek kuvveti negatif. Bununla ilgili örnekleri yapacağız.
Pozitif tam sayıların tek ve çift kuvvetleri sonucu değiştirmez. Çünkü her türlü sonuç pozitif olacak. Bununla ilgili işte altta da bir parantezlerle göstermişim. Eksi sayının tek kuvveti negatif. Eksili sayının çift kuvveti pozitif. Artının tek kuvveti artı, artının çift kuvveti artı. Zaten pozitifte olayı bozan bir durum yok. Ama negatifte işler değişiyor. Negatifte kuvvet çiftse pozitif, kuvvet tekse negatif. Bununla ilgili örnekleri de gelin hep beraber yine yapalım. Eksi 2'nin karesi. Bunu önce normal yapacağım. Daha sonra biraz önce söylediğimiz ipuculardan devam edeceğim. Eksi 2'nin karesi dediğinde kare ne demek? İki defa yan yana yazıp çarpmak demek. Eksi 2'yi iki defa yazıyorum bakın. Yazdım. Ne yapıyordum? Önce işaretleri çarpıyordum. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 2 kere 2 4. Bakın cevabı bulduk artı 4 diye. Gelelim buna. Eksi 2'nin küpü. Eksi 2'yi 3 defa yan yana yazıp çarpmak demek. İsteyenler önce ikişerli yapsın. İsteyenler de hepsini çarpsın. Ben önce işaretleri çarpacağım. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksiyi koydum. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. İstersen buradan yap. İstersen de biraz önce söylediğimiz negatif sayıların tek kuvveti negatiftir özelliğinden direkt eksisini yaz. 2'nin küpünü al. 8 olarak bul. Şuna çok dikkat etmen gerekiyor. Parantezle parantezin aynı olmaması çok önemli. Mesela burada parantez yok. Parantez olmadığı için eksiyi kapattım. 4'ün karesini buldun. 16. Peki kapattığın eksiyi açıp getiriyorsun. 16'nın önüne koyuyorsun. Ama mesela şu eksi 4'ün karesi parantez karesi olduğu için artı 16'ya eşittir. Parantez olmayan kare eksi 16'dır. Peki buna bakalım. Parantez var ama parantez 0 da parantezin içinde. O zaman eksiyi yine kapattım. 3 üzeri 0'ı buldum önce. 1. Eksiyi açtım, önüne koydum. Cevabımız neymiş? Eksi 1'miş. Böylece tam sayılardaki işlemler konumuzu bitirmiş olduk. Bütün örnekler defterine yazabilirsin, kağıda yazabilirsin. Tekrar tekrar videoyu açıp durdurup kendin çözebilirsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.